Onun kurtulması için ilişkimizi şu an feda etmeye hazırım Tanrım. O gün onunla olan bütün bağlarımı koparacağım.
E, gitmeyin, bir şey yapın lütfen. Lütfen.
Doktor! Gözleri kıpırdadı.
Rudra oğlum. Oğlum. <laughs>
Paro.
Allah'ım çok büyüksün, şükürler olsun.
Ne diyebilirim ki, bu bir mucize. Böyle bir şeyi meslek hayatımda ilk kez görüyorum. Daha iki dakika önce nefes bile alamıyorken şimdi, şimdi iyi.
Paro.
Pa- Parvati mi? Parvati burada değil, o mabede gitti. Orada senin için dua edecekti Rudra. Meğer haklıymış. Biri içten dua ederse duası mutlaka kabul olurmuş.
En değerli varlığını feda etmeni istedim ama sen gittin uğruna dua ettiğin kişiyi söyledin.
Evet efendim, çünkü o benim hayattaki en değerli varlığım. Tanrı'ya dua etmeye gelmişken nasıl yalan söylerim? Bütün kalbimle inanıyorum. Tanrı dualarımı duydu ve onun canını bağışladı. Ona yemin ediyorum. Rudra iyileşip sağlığına kavuştuğu gün onunla geçen son günüm olacak.
Kızım bekle. Al. Sana bu ikramdan vereyim.
Benim hiç başka işim yok mu? Beni ev işleriyle mi uğraştırıyorsun?
Artık sadece erkek işleriyle yetinmek yok. Bu kadar saat oldu. Baban nedense evi hala aramadı. Demek ki Rudra artık son nefesini vermek üzere. Yakında ondan ebediyen kurtulacağız.
Babam arıyor. Alo baba, haber var mı?
Şşt, şşt. Gülme öyle, acılı konuş.
Mohini, Rudra, Rudra az önce...
Hayır! Aman Tanrım! Hayır, bu gerçek olamaz. Hayır, duymak istemiyorum. Hiç gücüm yok buna.
Hayır, hayır Mohini, hayır. Allah dualarımızı kabul etti. Rudra kendine geldi.
Ne? Ah!
Anne!
Şu anda gayet...
Nasıl oldu? Demek istediğim bu mucize nasıl gerçekleşti?
Allah'ın mucizesi işte.
Şanssızım işte. Artık eşyalarımı toplayıp buradan çekip gitme zamanı demektir. Rudra nasıl böyle? Ne var? Git şuradan.
Parvati, Allah dualarını duydu kızım. Rudra az önce kendine geldi. Artık çok iyi. Parvati, sen döndün madem, ben şimdi eve bir gideyim. Doktor Rudra'yı çok yakında bırakacak. Tamam mı?
Rudra iyileşip kendine geldiği gün, o gün onunla bütün bağlarımı koparacağım.
Paro.
Parvati, kaç saattir neredesin? Amirim kendine geldiği ilk andan beri seni soruyor.
Paro. Ayağın yara olmuş. Git. Doktora. Doktora git.
Parvati, ayağın yaralanmışsın. Nasıl? Yoksa sen mabede yalın ayak mı gittin?
Hayır, önemli değil. Bir şey yok.
Paro. Doktor.
Doktora gitmelisin hadi. Gel benimle.
Bana verdiğiniz kutunun içinde demir tozu tespit ettik ve bu tozdan o tatlıya da konmuş.
Her şey şimdi anlaşıldı. Anneme bir şey söylemem gerekiyor mu acaba? Onunla önce kendim bir konuşmalıyım. Ya da babama mı söylesem?
Gelin hanım,
Evet.
canını sıkan bir mesele var galiba. Söyle. Neyin var?
Aslında Paro...
Ne?
Paro'ya yemek yapayım dedim. Pilavla patates püresi. Belki babamla Parvati de acıkmışlardır, öyle değil mi anne?
Ben anlarım, gelinlerin ikisi de bir şeyler karıştırıyor.
Ne? Zehir miymiş?
Evet Bay Ranavat. Ama neyse ki zehrin tüm sisteminize yayılmasını önledik. Bir zarar görmediniz. Yalnız sağ eliniz biraz fazla etkilenmiş. His kaybı yaşayabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Eliniz kısa süre içinde iyileşecek. O zamana kadar tek yapacağınız dinlenmek olmalı ve beslenmenize de çok dikkat etmelisiniz. Çıkış kağıtlarınızı hazırladım. Endişelenecek hiçbir şey yok. Elinizdeki sorun bir iki haftaya kadar düzelmezse lütfen beni yeniden görmeye gelin. Hemşire hastayla ilgilenin.
Ben size yardımcı olayım.
Yardım istemiyorum.
Ama...
Ben hallederim.
Peki tamam.
Sen yedirirsen sorunsuz yer miyim sanıyorsun? Çekil, bırak. Hemşireden yardım istememiştim. Senden de istemiyorum.
Yardıma ihtiyacın olmayabilir. Ama ben yapmam gerekeni yapmak zorundayım. Bana engel olamayacaksın. Hemşireye öyle bir kızdın ki ne yapacağını şaşırdı, korkup kaçtı ama ben asla kaçmam. Senin öfkenle yaşamaya alıştım ben.
Öyle mi? Artık öfkemle baş edebilirsin, değil mi? Bunun için fazlasıyla cesaretin ve
Kaynayan şeyin taşmasını istemiyorsan ocağın altını kapatacaksın. O yüzden ben de dikkatimi öfkene vermiyorum. Belki sonunda sen de yorulursun.
kendi kendini sakın kandırma Paro, beni kontrol edemezsin. Mabede gidip dua ettin diye üstümde hak iddia etme sakın. Çünkü böyle bir şey yapmana asla izin vermem.
Daha ne kadar böyle soğuk ve ters davranacaksın? Ne zamana kadar nefret edeceksin? Geçmişte yaşadıkların daha ne kadar geleceğine zarar vermeye devam edecek?
Geçmişim hakkında bir daha tek kelime etme. Sen ne biliyorsun?
Bir şey bilmiyorum.
Ama ben de çok zor günler geçirdim. Yine de o anılarımın bugünümü mahvetmesine izin vermiyorum. Yürürken sürekli dönüp arkama bakarsam önümdeki engelleri göremem ki. Sürekli bir şeylere takılıp düşer ve sürekli yaralanırım. O yüzden hep ileri bakıyorum. Sen geçmişe gereğinden fazla tutunmuşsun. Bu şekilde kendine zarar veriyorsun. Tutunacak başka dalın yokmuş gibi düşünme. Güvenmiyorsun. Sevmiyorsun. Bu özelliklerini kaybetmişsin. Bunlar alınmış elinden. Ve şimdi istesen de geri alamıyorsun. Geriye kırık dökük parçalar kalmış. Seni yeterince beslediğimi sanıyorum. Benden bu kadar. Bundan böyle kendine iyi bakmalısın. Şu inadından vazgeç. Kendinle savaşmana gerek yok. Sol elini kullanmayı denesen.
Er ya da geç iyileşecek abla. Merak etme onu.
Paro, ben işin gerçeğini öğrendim.
Gerçek nedir peki abla?
Bu işi yapan annemmiş.
Hala kulaklarıma inanamıyorum.
Ben de anlamakta zorlanıyorum. Gerçeği ilk önce kiminle paylaşsam? Annemle mi babamla mı?
Hiç kimseye söyleme. Önce kanıt toplamamız gerekiyor, öyle değil mi?
Nasıl?
Abla, eminim o tatlı tepsisi şu anda hala evde duruyor.
Evet, onu buldum ve odamda emin bir yere kaldırdım.
Bana destek olursun değil mi abla? Yengemin yaptıklarını mutlaka ortaya çıkarmamız gerek. Yenge, fark ettim de yanlış yöne çeviriyorsunuz.
Aman Allah! Ne yaptım ben böyle? Rudra'yı kanlı canlı ayakta görünce tabii sevinçten aklım başımdan gidiverdi. Çok ama çok büyük bir hata yaptım. Rudra elini oynatamıyorken ben de üstüne...
Yenge, isterseniz tepsiyi bana verin. Yani madem bu kadar içinize dert oldu.
Amca, ben Rudra'yı odasına götüreceğim.
Yukarı çıkmam için yardımın gerekmiyor.
Ama benim sana ihtiyacım var. Ne demiştim, ben hep takılıp düşüyorum. Sana tutunursam düşmem, değil mi?
Kendine dikkat et oğlum. Birazdan yemeğini ellerimle hazırlar getiririm. Oo, nasıl da unuttum. Seni ellerimle beslemem gerekecek değil mi? Çünkü ne de olsa sağ elin şu anda...
Bir şey söyleme. Gidelim.
दिल की धड़कन सुनी।